Yılport Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen, 7 Mayıs'ta gerçekleşecek görkemli kutlama öncesi vatandaşlara çağrıda bulundu. Bilen, transfer çalışmaları ile ilgili çalışmaların devam ettiğini, önceliklerinin 7 Mayıs'taki görsel şölen olduğuna değinerek, 7 Mayıs günü gerçekleştireceğimiz kutlamayı Samsunspor'a yakışır bir biçimde taraftarımız ile davetlilerle beraber Türkiye'ye örnek olan bir kulübüz. Bunu herkese göstermemiz lazım. Bunu coşkuyla yaşamanın keyfini sürelim. O günde takımımızı yalnız bırakmayalım dedi. Özellikle takımı yalnız bırakmamak gerektiğine değinen Bilen, Samsunspor'un 11 yıl süren Süper Lig hasretine son veren biz değil, teknik ekip ve oyuncuları yalnız bırakılmaması gerekiyor. Onların en mutlu günü, en mutlu gecesi. Onları yalnız bırakmayalım. Yoksa Yüksel Yıldırım, Veysel Bilen, İcra Kurulu yalnız kalmış, önemli değil. Ama orada emeğe saygı duyuyorsak ve biz takım için gönlümüzü ortaya koymuşsak gençleri yalnız bırakmamamız lazım ifadelerini kullandı.